Hayatınızın genellikle böyle sakin, bildik sularda akıp gitmesini sevdiğinizi biliyoruz, değil mi? Hani o güvenli limanlar, adımlarınızı bildiğiniz yollar.
Evet, o öngörülebilirlik hissi.
Aynen. Peki ya o sakin nehrin yatağı hiç beklemediğiniz bir anda e, kökten değişirse? Özellikle boğa burcuysanız ya da belki hayatınızda boğa olan biri varsa elimizdeki bu astrolojik metne bakınca acaba beni neler bekliyor sorusu kafanızda dönüyor olabilir.
Olabilir tabii, çünkü bu yorum metni, yani elimizdeki kaynak, bayağı iddialı bir giriş yapıyor. Diyor ki, öyle bir gün yaklaşıyor ki o gün geldiğinde sizin için, evet sizin için her şey ama her şey kökten değişebilir.
Vay canına. Bu bayağı şey, büyük bir laf. Sıradan bir tahmin gibi değil de bir dönüm noktası vaadi adeta.
Kesinlikle.
İşte bu konuşmamızın, bu derinlemesini incelememizin amacı da tam olarak bu. Bu metni masaya yatırmak, boğa burçları için ne ifade ediyor, bahsettiği o büyük, o beklenmedik değişimler ne olabilir ve metin nasıl bir yol öneriyor, bunları birlikte anlamaya çalışacağız. Yani bir nevi bu astrolojik yorumun analizini yapacağız sizinle beraber.
Evet ve bu analizi yaparken de ben biraz daha e, hani sorgulayıcı tarafta olacağım. Metin ne diyor, ne demek istiyor, belki de neyi eksik bırakıyor ona bakacağım.
Ben de metnin işaret ettiği potansiyeli, olası olumlu dönüşümleri ve tabii o meşhur boğanın sağlam duruşunun bu süreçte nasıl bir avantaja dönüşebileceğini vurgulamaya çalışacağım. O zaman hazır mısınız? Başlayalım mı bu metnin katmanlarını aralamaya? Ne diyorsunuz, bu büyük değişim vaadi ne kadar elle tutulur bir şey?
İşte benim de ilk takıldığım nokta tam olarak buydu. Metin diyor ki, öyle bir gün yaklaşıyor ki, iyi de hangi gün, ne zaman, bir tarih yok, bir ipucu yok, haftaya mı, seneye mi?
Hmm.
Yani bu belirsizlik, tamam astrolojik yorumların doğasında var belki ama her şey değişebilir gibi devasa bir iddia için biraz fazla muğlak değil mi?
Haklısınız, bir takvim yaprağı vermiyor ama belki de burada vurgu zamanlamadan çok e, değişimin kendisinde, yani kaçınılmazlığında ve beklenmedik olmasında.
Olabilir. Yani hazır ol mesajımı veriyor.
Gibi. Hazırlıklı olun çünkü ne zaman geleceğini bilmeseniz de bildiğiniz düzen sarsılabilir. Ve bu sarsıntının yönü de belli değil. Metne göre harika bir şey de olabilir, mesela kariyerinizde zirveye çıkmak gibi.
Ya da tam tersi.
Ya da tam tersi. Aniden omuzlarınıza binen büyük bir sorumluluk gibi zorlayıcı bir durum da olabilir. Elimdeki verilere göre yıllardır tıkır tıkır işleyen iş düzeniniz veya özenle kurduğunuz özel hayat dengeleri pat diye alt üst olabilir.
İşte o kelime. Beklenmedik. Boğanın konfor alanı nedir? İstikrar, güvenlik, rutin. E beklenmedik olan her şey bu alana direkt bir tehdit gibi.
Plan yapmayı seven, sürprizlerden pek haz etmeyen biri için her an her şey olabilir fikri bayağı rahatsız edici olmalı. Metin resmen boğanın damarına basıyor.
Aynen öyle. Tam da bu yüzden metnin sonraki adımı, yani tavsiyeleri çok kritik. Bu potansiyel sarsıntıya karşı ne öneriyor peki? İlk ve en net mesajı şu. Sakin olun, paniğe kapılmayın.
Heh.
O meşhur boğa gücünü, o sarsılmaz dayanıklılığı tam da şimdi gösterme zamanı geldiğini söylüyor. Yani evet, bir fırtına geliyor olabilir ama sizin temeliniz sağlam demeye getiriyor aslında.
Her şey belirsiz, neyle karşılaşacağını bilmiyorsun. O anda soğukkanlı kalmak büyük iş.
Doğru, kolay değil, kesinlikle.
Ama metnin mantığı şu sanırım. Panik yaparsan daha kötü olur. Sağlıklı düşünemezsin. Peki panik yapmamak dışında ne var? Ne öneriyor? Direnelim mi?
İşte orada çok ilginç bir benzetme kullanıyor metin. Değişime direnmeyi akan bir nehrin karşısında dimdik durmaya çalışmaya benzetiyor.
Hmm.
Sonuç ne olur? Sadece yorulursun diyor. Nehir yine kendi yolunu bulur. O yüzden enerjini boşuna direnmeye harcamak yerine yeni duruma nasıl uyum sağlayabileceğine odaklan diyor. Yani nehirle birlikte akmayı öğren. Hatta belki de bu yeni akıntı seni daha iyi bir yere götürecek.
Nehir benzetmesi güçlü, evet. Ama pratikte ne demek bu akıntıya uyum sağlamak? Metin şunu da söylüyor, değişim kötü de olabilir. Yani şirket yeniden yapılanması diyor mesela. E bu işten çıkarılma anlamına gelebilir pekala.
Evet, o ihtimal var.
Veya özel hayattaki önemli kararlar, belki bir ayrılık. E bu durumda nehrin seni daha iyi bir yere götürdüğünü düşünmek, bilmiyorum biraz fazla polyannacı bir bakış açısı gibi gelmiyor mu size de?
Olabilir. Yani her değişimin sonu illa iyi olacak diye bir şey yok tabii. Metin de bunun farkında gibi duruyor aslında. Ama vurguladığı şey şu. Direnmek durumu değiştirmiyor, sadece seni yıpratıyor. Uyum sağlamaksa en azından sana bir kontrol hissi, yeni durumu yönetme şansı verebilir.
Kontrol hissi.
Evet. Ve şunu da ekliyor, belki de bu sarsıntı köklerinizi daha derine salmanız, sizi daha verimli bir toprağa taşımanız için gereklidir. Yani kısa vadeli acı veya zorluk, uzun vadeli bir kazancın belki de ön koşulu olabilir diyor. Bu da zor zamanlarda tutunacak bir umut ışığı sunuyor bence.
Bu zorluklar bizi güçlendirir anlatısı, evet sıkça duyuyoruz. Psikolojik olarak başa çıkmayı kolaylaştırabilir belki ama dediğim gibi her zorluktan ille de bir fırsat çıkmıyor maalesef. Bazen travma sadece travmadır ve iyileşmek zaman alır. Metnin bu iyimserliğini bir kenara not edelim ama bence pratik tavsiyelerine odaklanmak daha faydalı. Mesela esnek olun diyor. Bu ne demek bu ay için?
Ha, evet.
Genelde inatçılığıyla bilinen bir burç nasıl esnek olacak?
Sanırım burada kastedilen şey katı fikirlerden, o benim dediğim olacak inadından biraz sıyrılabilmek, o meşhur boğa inadını hedefe ulaşmak için farklı yollar deneme becerisine çevirmek belki de.
Yani inat değil, azim mi?
Gibi. Metnin bir başka tavsiyesi de bu yönde zaten. Planlarınız suya düştüğünde pes etmek yerine yeni bir plan yapabilecek kadar pratik olun. Bu, boğanın o pratik zekasını, çözüm odaklılığını kullanması gerektiği anlamına geliyor. Güçlü olmak ama kırılmamak. Eğilebilmek.
İşte o eğilebilmek meselesi çok önemli. Metnin kullandığı bir başka benzetme de var, onu destekliyor. Unutmayın, en güçlü ağaçlar fırtınada dimdik duranlar değil, esneyebilenlerdir.
Çok güzel benzetme.
Bu, boğanın o sağlam duruşunu kaybetmeden koşullara adapte olması gerektiği fikrini pekiştiriyor. Yani metin boğadan özünden vazgeç demiyor aslında. Sadece o gücü daha akıllıca, daha esnek kullan diyor. Direnci adaptasyonla birleştirmek.
Kesinlikle. Güçlü ama katı değil. Dayanıklı ama uyumlu. İşte tam bu noktada sevgili dinleyiciler, size sormak istiyoruz. Bu ani köklü değişim fikri size neler hissettiriyor? Sizce beklenmedik durumlara karşı en iyi nasıl hazırlanılır? Kendi tecrübelerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Bu sohbeti daha da zenginleştiririz.
Evet, yorumlarınızı bekliyoruz.
Ve tabii eğer bu tür analizleri, farklı kaynakları birlikte incelediğimiz bu sohbetlerimizi faydalı buluyorsanız, bize destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin desteğinizle daha fazla konuyu böyle derinlemesine ele alabiliriz.
Peki, şimdi biraz daha somutlaştıralım. Metnin bahsettiği bu değişimin etki alanı ne kadar geniş? Yani hayatımızın hangi köşelerine dokunabilir bu? Her şeyin değiştiği gün.
Metin bu konuda oldukça net aslında. İki ana alanı işaret ediyor. Kariyer ve özel hayat.
Temel direkler yani.
Aynen. Kariyer tarafında mevcut işiniz, çalıştığınız şirketin yapısındaki ani değişiklikler, hatta belki tamamen yeni bir kariyer yoluna girme gibi olasılıklar var diyor. Özel hayatta ise ilişkinizin durumu, geleceği hakkında çok önemli kararlar almanız gerekebilirmiş. Yani bunlar öyle yüzeysel şeyler değil, bizi gerçekten derinden etkileyen alanlar. Değişim köklü olabilir diyor Metin.
Anlıyorum. Yani metin diyor ki hayatınızın ana iskeleti sarsılabilir. Bu tabii kulağa biraz korkutucu geliyor. Ama metnin genel havası yine de felaket tellallığı yapmak değil sanki, değil mi? Sürekli bir fırsat vurgusu var gibi geldi bana.
Kesinlikle. İşte bu çok ilginç. Evet, potansiyel olarak zorlayıcı olabilir, evet, korkutucu derecede beklenmedik olabilir diyor ama hemen ardından şunu ekliyor. Bu aynı zamanda daha sağlam kök salmak, içsel gücünüzü keşfetmek ve belki de uzun vadede sizi daha mutlu, daha tatmin edici bir geleceğe taşımak için bir fırsat olabilir. Bu fırsat vurgusu metnin neredeyse ana fikri haline gelmiş.
İşte burada benim analitik şapkam yine devreye giriyor. Bu her kriz bir fırsattır yaklaşımı, Ne kadar teselli edici olsa da ne kadar gerçekçi. Yani düşünün, işini kaybeden birine ya da zorlu bir ayrılık yaşayan birine o an, bak bu senin için müthiş bir fırsat demek, o anki acısını yaşadığı zorluğu biraz hafife almak olmaz mı? Metin bu duygusal yükü sanki biraz es geçiyor gibi.
Çok yerinde bir soru bu. Belki de metnin amacı acıyı yok saymak değil de hani o acının içinde kaybolup gitmek yerine bir çıkış yolu, bir başka bakış açısı sunmak. Evet, şimdi zorlanacaksın ama bu zorluğun içinden daha güçlü çıkma potansiyelin de var demek istiyor olabilir mi? Ne dersiniz? Yani bu yaklaşım zorlukta bile bir potansiyel arama çabası, bir başa çıkma mekanizması olarak işe yarar mı? Yoksa sadece gerçeklerden kaçış mı?
Bence ikisi de olabilir. İnsan doğası gereği anlam arıyor. Başımıza gelen kötü olaylara bile bir anlam yüklemeye çalışırız. Bu bize bir kontrol hissi veriyor, dayanma gücü veriyor. Metnin yaptığı da biraz bu aslında. Kaotik ve korkutucu olabilecek bir duruma bir anlam, bir potansiyel ve pozitif bir sonuç ihtimali yüklüyor. Bu da o zorlu süreçten geçerken motivasyon sağlayabilir.
Evet, bir nevi tutunacak dal.
Aynen. Ama dediğiniz gibi bunun bir yorum, bir bakış açısı olduğunu unutmamak lazım. Bu bir garanti değil, sadece bir olasılık ve belki de bir teselli çerçevesi sunuyor.
Çok doğru. Yani metin bir yol haritası gibi görünse de direksiyon yine bizde. Astroloji belki bir rehber olabilir ama hayatın gerçekleriyle yüzleşmek, kararları almak, o esnekliği, o pratikliği göstermek yine bize kalıyor. Zaten metnin tavsiyelerine bakınca uyum sağlama, esneklik, pratik planlama bunlar astrolojiden bağımsız olarak da hayatın her alanında geçerli prensipler değil mi aslında?
Kesinlikle öyle. Ve gerçekçi olmak gerekirse hayat zaten her zaman beklenmedik şeylerle dolu. Metnin işaret ettiği o büyük değişim olsun ya da olmasın, kenarda biraz birikimimizin olması, sosyal destek ağımızın güçlü olması, farklı senaryolara karşı B planı, C planı düşünmek, bunlar her zaman akıllıca.
Tedbirli olmak yani.
Aynen. Tabii yine de umalım ki metnin bahsettiği o büyük, hayat değiştiren olay size piyangonun vurması gibi bir şey olsun, ne bileyim. Ani bir işten çıkarılma değil.
Amin diyelim valla. O zaman bunca konuştuktan sonra elimizdeki bu astrolojik metni nasıl özetleyebiliriz? Ne diyor bize temel olarak?
Temelde şunu diyor, sevgili Boğa burcu, o çok sevdiğin konfor alanın ve öngörülebilirliğin sarsılabilir. Hayatına damga vurabilecek hiç beklemediğin köklü bir değişimle yüzleşme ihtimalin var.
Evet.
Ve bu ihtimal kapına dayandığında ilk tepkin muhtemelen kendini korumak için katı bir direniş göstermek olacak.
Ama metin diyor ki bu direniş yerine o meşhur boğa gücünü farklı bir şekilde kullan, esneklik göster, durumu önce bir kabullen, sonra da yeni koşullara adapte olmaya çalış.
Aynen.
Çünkü bu değişim ne kadar sarsıcı görünürse görünsün, içinde senin için bir büyüme, bir güçlenme ve hatta belki de daha mutlu bir geleceğe uzanma potansiyeli taşıyor olabilir. Anahtar kelimeler: adaptasyon, esneklik ve fırsatları görebilme.
Evet, metnin vaadi ve tavsiyesi bu eksende dönüyor. O sağlam duruşu korurken fırtınada bir ağaç gibi esneyebilmek. Bu, boğa için hem büyük bir meydan okuma hem de bir gelişim alanı sunuyor gibi duruyor.
Peki o zaman şöyle bir düşünceyle bitirelim mi bu derinlemesini incelemeyi? Metnin önerdiği gibi hayatımıza giren her beklenmedik, hatta ilk başta yıkıcı gibi görünen değişim de ille de bir fırsat aramak ne kadar gerçekçi ya da gerekli sizce? Belki de bazen sadece durumu kabullenmek, yaraları sarmak ve yola devam etmek bu yeterlidir. Bu her şeyde bir hayır vardır bakış açısı bize gerçekten hizmet mi ediyor yoksa zorlu duygularla yüzleşmekten kaçınmanın bir yolu mu sadece? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.
Ya da belki de şöyle bir son not düşebiliriz. Kaynak metnimiz boğalar için potansiyel bir dönüm noktasına işaret ediyor ve diyor ki bu süreçte en değerli yetenek o belirsizlik denizinde sağlam boğa çapamızı korurken rüzgarın yönüne göre yelkenleri ayarlayabilme esnekliğidir. Her durumda bir ders çıkarmak ya da bir sonraki adıma hazırlanmak için bir sebep bulma çabası. Belki de asıl fırsat budur, kim bilir.
Güzel bir kapanış oldu bu. Umarız bu sohbetimiz elinizdeki bu astrolojik metni ya da benzerlerini yorumlarken size farklı bakış açıları sunmuştur. Unutmayın, biz burada farklı kaynakları, metinleri, fikirleri alıp sizin için analiz ediyoruz, birlikte düşünüyoruz.
Aynen öyle.
Başka konuları da bu şekilde derinlemesine ele aldığımız içeriklerimizi kaçırmamak için bizi takip etmeye devam edin. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.